Of, of, ay. Durum kötü Ali. Dünya karışıyor.
Haklısın Perihan. Keşke gezegenlere de sözümüz geçse.
Keşke. Ama evrensel düzen böyle. O kadarına karışamayız.
E gökyüzü karışınca yeryüzü de karışıyor tabii. Ha Perihan, <laughs> geçen gün ne oldu biliyor musun? Firuze günlük burcunu okuyordu. E, üst üste canı sıkacak şeyler yazıyormuş falında. E dünyanın sürekli ekseni kayıyor. Sürekli depremler oluyor. Bir sürü adamlar vuruluyor falan. Bak bak nasıl da çıkıyor dedi. Ben de fırsat bu fırsat. Madem ki bu kadar ilgileniyorsun, bir astroloji okuluna yazılsana dedim.
Sen Firuze'ye.
E, bir yerden başlaması lazım. <laughs> Hem bunun kimseye bir zararı yok ki. E, fazlasıyla da ilgileniyor. Artık bir sürü astroloji okulu var. Belki bir gün o kadar iyi bir eğitim alır ki ben de nerelerden geldiğimi anlatabilirim ona.
Ali'cim, anlarsa kendi anlar. Bu evrende herkese her bilginin taşıyabileceği kadarı verilir.
Haklısın. O beni rasathanede çalışıyor biliyor. Her gün soruyor. Deprem oldu mu? Kaç şiddetinde falan. Bilmiyorum. Ben aslında o kadar boş bir faniyle evlenmedim. Ya tamam, perilerle merilerle ilgilenmiyor olabilir ama bu sonsuzlukta onu anlamaya açık bir dünya var aslında. Bir gün karına ben aslında periyim diyememek çok kötü.
Aman Ali'cim, aman sakın sen Zeytin'i tembihlerken böyle bir hata yapma, olur mu? Bak ablana, o yaptı da ne oldu?
Haklısın. Ablam eniştemle tanıştığında direkt olarak ben periyim demişti. Eniştem de inanmıştı.
E, inanmıştı çünkü, çünkü inanmaya hazırdı Ali'cim. Gökyüzünde ufolar falan görüyordu Taceddin o aralar. Ablan ben Mars'tan geldim dese ona da inanırdı. <laughs>
E doğru söylüyorsun. O hep astronot olmak isterdi. Aylıları Mars'ları bulamadı ama bula bula ablamı buldu.
Ali, biliyor musun? Aslında bu Dudu'nun köklerinde fanilik olabilir. Çünkü kıskançlık insanlara özgü bir zaaf. Bir peri de nasıl bu kadar yoğun olabilir anlayamıyorum.
Doğru söylüyorsun. Dudu benim ablam olduğuna göre o kökler benim de köklerim. Evet, benim bunu araştırmam lazım. Şimdi kaç bin yıllık soy ağacı çıkarmam gerekecek. Çok merak ettim. Sahi Perihan, dedelerimizin dedeleri kimlerdi acaba ha? Benim bunu araştırmam lazım.
Hadi Ali, göreyim seni.
Babama verdiğin sözü tutmamışsın.
Hangi sözü?
Benim onunla yalnız konuşmama izin vereceğine dair verdiğin sözü.
Tuttum. Şatoda mıyım? Bak buradayım.
Kesin bizi sihirli aynadan izledin anne. Bakışlarından belli bu. Suçlu, pişman ama yaptıklarından asla ders almayan.
Ee tamam. İzledim. Gelme üstüme. Ayrıca da çok üzüldüm. Çok duygulandım. Cem'le Ceren'i de düşünmüş. Ne güzel. Böyle yapıyorum. Onu anlamıyorum. Kendimi onun yerine koymuyorum sanma. Ama ama işte.
Tamam anne. Tamam. Bırak babam köpek olarak kalsın. Bir gün onu kaybettiğimizde, onu hayvan mezarlığına gömmek zorunda kalırsak, bir daha asla suratını görmek isteyeceğimi sanmıyorum.
Dudu!
Efendim.
Aa, sen niye öyle yavaş sesle konuşuyorsun? Terasındayım ayol.
Bekle. Geliyorum. Ah, kontrole mi geldin? En azından bu sefer bir nezaket gösterip salonumun ortasında pırrt diye bitmedin.
Ne kontrolü Allah aşkına Dudu. Bir iki çift laf edelim diye geldim.
Ay öyle mi? Sen ben ikimiz oturup konuşacağız. Ne konuşacağız? Hadi bakalım çıkar ağzındaki baklayı.
Duducuğum, ne baklası? Bu sabah Ali ile birlikteydik. Biraz senden bahsettik.
Aa, beni çekiştirdiniz yani. Şunu düz dümdüz söylesene, dedikodumu yaptınız.
Ah Dudu, sen böyle konuştukça haklı olduğumu nasıl da anlıyorum.
Öfkeli, ön yargılı, hırslı, kıskanç tarafları olan Dudu. Bunlar bizlerde yok. Yani perilerde. Soyunda kesinlikle bir fani var senin.
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Ben saf, doğal, hormonsuz, G D O'suyla oynanmamış, katıksız, yüzde yüz periyim.
Duducuğum, Ali araştıracak, sen de bir bak istersen. Perilerde her şey sevgi üzerinedir. Bizde var olan tek duygu sevgi. Hayır, Betüş'te, Çilek'te, Toprak'ta, Zeytin'de bu insani duyguların olmasını anlayabiliyorum. Çünkü onların ya anneleri ya babaları fani. Ama seni anlayamıyorum Dudu.
Sen asıl kendine bak. Sen zaman zaman bana kızmıyor musun ha? Periliçe ile birlikte olup beni cezalandırmıyor musun? Ucuz insanlar gibi ne yapsam ne söylesem hemen gidip Periliçe'ye yetiştirmiyor musun? Asıl sen kendi soyuna bak.
Orada dur bakalım Dudu. Orada dur. Ben barış, huzur için çalışan bir görevliyim. Hak ettiğinde seni cezalandırmak, yaptıkların konusunda Periliçe'ye bilgi vermek benim görevim. Ben bütün evren için çalışıyorum. Ama sen her şeyi kişisel yapıyorsun. Gerçek aşkta böyle bencillik yoktur Dudu. O yüzden senin soyunda mutlaka bir fani var.
Ah, sen her şeyi bilirsin Perihan. Bunu da bil.
E Duducuğum, belki de bir bildiğin var. Bunu senin bulmanı ya da anlamanı istiyorumdur. Ha?